Günaydınlar. Şans yine oturmuştu orada, size gösterecektim, kaçtı. Arkadaşlar, dün paylaşımımı yapamadım. Komşudaydım, saat onda geldim. Sonra da geceyle bebekler beni biraz yordu. <coughs> Yani bir iki saat onlarla uğraştım. Bebekler çok hareketlendi. Gece çok geriliyor. Sürekli konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Ondan sonra bir baktı zapt edemiyor. Birini yukarı çıkarıyor. Yukarıda çıkarttığı ağlıyor. Ondan sonra bebekler e, şey yapıyor, gezinip duruyor. Kum koydum kakalarını yapsınlar diye, kaka yapmaya başladılar artık. Gece zapt edemediği zaman çok gerildi ya. Ondan sonra şey yapmak istemedi, emzirmek istemedi. İkna etmeye çalıştım, yatmadı. Bir koşuşturdu. Kendi dilinde bir şeyler anlattı. Ee, aslında yani olağan bir şey onun için. Sonuçta bebekler hareketlenecekti ama bilemedim. Onların bu hareketliliği onu çok sinir etti. Şimdi sabah uyandım, baktım hepsi aşağıda şükür. Ee, ama akşam beni çok yordular. Diyorum ki ama ne yaparsanız yapın, aynen böyle. Yeter ya, ben yukarı inip aşağı mı çıkacağım? Ondan sonra bakıyorum dayanamıyorum. Alıyor buradan bebekleri. Bebekler istemiyor gitmek. Ciyak ciyak. Ee, konuk odasına götürüyor. Ben oranın kapısını çektim en sonunda. E, kedinin tekini bırakıyor oraya. Çok gezene sinir oluyor herhalde ona. <laughs> O da nasıl kıyamet koparıyor. Ben burada ne yapacağım diye. Sırf onlarla uğraştım. Dedim hadi yarın paylaşırım. Velhasıl böyle şekerler. Günümüz başladı. Karaoğlan, gece, işte siyahlara bulduğumuz rengarenk isimler. Ee, karıncaları makineyle çektim. Makinenin içini boşalttım. İçeri aldım makineyi. Meğer motoruna saklanmış keratalar. Hepsi motorundan geri çıktı. Canavar gibi bir şekilde <laughs> ben de süpürgeyi sokağa attım. Gidin oraya diye. Evet. Velhasıl böyle şekerler. Görüşmek üzere. Bugün de başladı sağlıkla, saatle bitsin inşallah.